Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftaki bu camiler kimin adlı dersimizden sonra bu haftaki dersimizde bu imamlar kimin? İmam, insanların kendisine uyduğu lider önder demektir. Cemaate namaz kıldırana da imam denir. Çok geniş anlamları olan bu Kur'ani kavrama sadece bu yönüyle değineceğiz. Cemaatin namazının sıhhati, imamın namazının sıhhatine bağlıdır. İmam namazda cemaate komut veren anlamında değildir. İmametin bir takım şartları vardır. Olmazsa olmaz şartı imandır. Mümin bütün varlığıyla Allah'a teslim olandır. İlimce üstün olan takvalı Müslümanlar imamlık yapar. İlk imam Resulullah'tır. Halifeler de bu görevi ifa etmişlerdir. Ve okullar, Rabbimiz bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine imam kıl derler. Furkan Suresi yetmiş dört. Onları emrimiz uyarınca doğru yolu gösteren önderler yaptık ve kendilerine hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik. Onlar daima bize ibadet eden kimselerdi. Enbiya Suresi yetmiş üçüncü ayeti kerime. Laik düzenin imamlık şartı tabii ki İslam'ınkinden farklıdır. Sistem kendi ras-, resmi laik eğitim kurumlarından okumuş ve kendisine sadık memurları imam olarak atamaktadır. Bu memurlar devletin resmi dinini temsil eden görevlilerdir. Bütün varlıklarıyla tağutlara bağlı olan laik, demokratik düzenin memurları bu resmi dinin temsilcileridir. Onlar kendisine ayetlerimizden verdiğimiz ve fakat onlardan sıyrılıp çıkan, o yüzden de şeytanın takibine uğrayan ve sonunda azgınlardan olan kimsenin haberini oku. Dileseydik elbette onu bu ayetler sayesinde yükseltirdik. Fakat o dünyaya saplandı ve hevesinin peşine düştü. Onun durumu tıpkı köpeğin durumuna benzer. Üstüne varsan dilini çıkarıp solur. Bıraksan da dilini sarkıtıp solur. İşte ayetlerimizi yalanlayan kavmin durumu böyledir. Kıssayı anlat, belki düşünürler. Araf suresi yüz yetmiş beş yüz yetmiş altı. Günümüz camileri devlet dairesi, imamlar ise devlet memurudur. Orada anlatılan din ise devletin dinidir. İslam'dan bozma olan bu din laik bir karakter taşır. Devlet orada imamların eliyle dine ve Allah'a haşa sınır tayin eder. İmam devletin istediğini anlatır. Devletin yasalarına uymayanı da tahrif eder ya da gizler. Bu yolla her hafta cuma günleri camiye gelen milyonlarca insan İslam zannederek devletin resmi din propagandasına maruz kalır. Rejimin bekası aslında din adamlarının varlığına ve onların çalışmalarına bağlıdır.
Onları insanları ateşe çağıran imamlar kıldık. Kıyamet günü onlar yardım göremeyeceklerdir. Kasas suresi kırk bir. Laik düzen yaklaşık olarak doksan bin olan bu din görevlilerine niçin maaş verir? Çünkü resmi ideolojinin devamı onların çalışmalarına bağlıdır. Halkı kontrol etmek ve yönlendirmek için ciddi bir kadroya ihtiyacı var. İslam'da din adamı sınıfı olmamasına rağmen resmi ideolojinin din sınıfı vardır. O din sınıfı İslam'ı kullanarak laik, demokratik sistemin resmi dinini insanlara Allah'ın diniymiş gibi gösterirler. İslam istilahatında ise bunlara belam denir. İndirdiğimiz açık delilleri ve hidayet yolunu kitapta onu insanlara apaçık göstermenizden sonra gizleyenler yok mu? İşte onlar hem Allah hem de bütün lanet ediciler lanet eder. Bakara suresi yüz elli dokuzuncu ayet-i kerime. Camiler açık tutularak, ezanlar okutularak ve camilere imamlar tayin ederek halka devletin dinine sahip çıktığı imajı verilmektedir. Bu semboller kullanılarak resmi din anlayışı halka empoze edilir. Halk ise hiç kuşku duymadan onların samimiyetine güvenmektedir. İslam literatüründe ise buna sağdan yanaşma denir. Dinden görünüp insanları aldatmak metodudur. Allah'ın adını kullanarak şeytana yol bulma metodu. Doktor kılığında katilden kim kuşku duyar arkadaşlar? İşte bu duruma düştükleri vakit onlardan bir kısmı diğerlerine yönelir, birbirlerine sorumlu tutmaya çalışırlar. Uyanlar uydukları adamlara siz bize sağdan geldiniz, sureti haktan göründünüz derler. Ötekiler de bilakis derler, siz inanan kimseler değildiniz. Bizim sizi zorlayacak bir gücümüz yok. Fakat siz kendiniz azgın bir toplum, toplum idiniz. Saffat suresi. Aldatılan halk hem laik sistemin istediği şekilde yönlendirilmekte hem de uyutularak İslam'dan uzaklaştırılmaktadır. Kurt kuzu postuna bürünerek sürüyü aldatmaktadır. Şeytanın en hain metotlarından birisidir. Allah'ın adını kullanarak insanları aldatmak. Şeytani düzenler de bunu aynen şeytandan öğrendikleri gibi uygulamaktadır. İnsanlar öyle uyutulmuş ki kendilerini arkalarından hançerleyen ve dinde kendilerine ihanet eden resmi din adamlarını birer kurtarıcı olarak görmektedir. Ey insanlar! Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve aldatıcı da Allah hakkında sizi kandırmasın. Fatır suresi beş. İmam Hatip liseleri ile ilahiyat fakülteleri niçin var? Çağdaş ve aydın din adamı yetiştirmek için. Peki çağdaş din adamlarına ihtiyaç var mı? Evet, Kemalist düzen devam etsin diye ihtiyaç var. Aslında laik sistemlerde din adamlarına ihtiyaç duyulmaz. Ama bu laik cahiliye onlara mecbur.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet açıkça dine karşı olduğunu ortaya koymuştu. Hatta dine, imamlara, camilere, İslami sembollere savaş açmıştı. Bunu gören halk buna razı olmadı, devlete sırtını döndü. Halk arasında gizli gizli dini öğrenme çalışmaları başladı. Bu da resmi ideoloji için ciddi bir tehditti. Halkı kontrol altında tutma ve istediği kıvama sokmaya ihtiyacı vardı. Ve bunun yolunu bulmalıydı. İşte bu ihtiyaçtan dolayı şeytani plan devreye sokuldu. Çağdaş din adamı yetiştirme fikri. Bunun için ilahiyat fakülteleri, İmam Hatip liseleri açıldı ve sonra da sayıları çoğaltıldı. Bu düzen için tam bir can suyu oldu. Kemalizm ordu ve siyaset sayesinde değil, çağdaş din adamları sayesinde ayakta durmakta ve varlığını devam ettirmektedir. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi gizleyip onu az bir pahayla değişenler yok mu? İşte onların yiyip ve karınlarına doldurdukları ateşten başka bir şey değildir. Kıyamet günü Allah ne kendileriyle konuşur ve ne de onları temize çıkarır. Orada onlar için can yakıcı bir azap vardır. Bakara suresi yüz yetmiş dört. Onlar doğru yol karşılığında sapıklığı, marifete bedel olarak da azabı satın almış kimselerdir. Onlar ateşe karşı ne kadar dayanıklıdırlar. Bakara suresi yüz yetmiş beş. Allah'ın hükümlerini terk eden, tağutlara boyun eğen toplumların dini kafirlerin oyuncağı olur ve ilmik ilmik çözülür. İslam'ın tutunulması gereken kulplar, yapılması gereken emirleri tek tek çözülecek. Her bir kulp koptukça insanlar önlerindekilere benzeyecekler. O, o kulpların ilki hüküm, hakimiyetin Allah'ın olması, Kur'an'la hükmedilmemesi. Sonuncusu da namazdır. Peki şimdi ben soruyorum. Bu imamlar kimin? Soruyu ben sorayım, cevabını siz verin.